Biz zamanımızda bahçemizden erik toplardık, incir toplardık, kiraz toplardık, dut toplardık. Şimdi bunları nasıl öğreteceğiz bu çocuklarımıza?
Evet. Ben de zamanında ananas, banana, muz, ejder meyvesi onları toplardım. Evet, nasıl öğreteceğiz? Şimdi bir defa Mark Prensky diye bir eğitimci var. Çok güzel bir kavramı var. O da şu: dijital göçmen, dijital yerli kavramı var. Dijital göçmen şu demek: biz, bizler. Ee, bizim zamanımızda teknoloji yoktu, değil mi? Teknoloji yoktu. Teknolojinin içine doğmadık. Onun için bizde doğa vardı. Endişe yoktu. Ya biz çıkardık, annemiz babamız bu çocuk nerede, bir şey oldu mu? Şimdi yol kenarında bir çocuk görünce böyle hemen kaygılanıyoruz ya şey olacak falan filan. Bizim zamanımızda bu vardı. Ama günümüzün çocukları teknolojinin içine doğdu. Yani dijital yerli ve teknoloji onların hayatlarının bir parçası. Önemli bir prensip, biraz önce dedim ya harmanlanmış deneyim. Aslında üç tane prensipten bahsettim. Birincisi üretim odaklı teknoloji, ikincisi harmanlanmış deneyim, üçüncüsü de bu çocukların dijital yerli olduğunu unutmayacağız. Yani teknoloji onların hayatlarının bir parçası, bir defa bunu kabul edeceğiz. O zaman diğer soruyu soracağız. Tamam, teknoloji bu kadar hayatın içindeyse doğru kullanmayı öğretmem lazım. Bizim yapabileceğimiz anne baba olarak en önemli şey bu. O da üretim odaklı teknoloji. Buyurun, soru mu?
Çocuk şimdi ağlıyor. E, neye ağlıyor? Telefona ağlıyor. Annesi veriyor, susuyor. Ya çocuk, üç yaşında bir çocuk. Telefona alıştırıyorlar.
Evet, alıştırıyorlar. Evet.
Veriyorlar kitabı ağlayınca.
Kristen Goodwin diye bir araştırmacı var, Avustralyalı. Çok güzel bir terim kullanıyor burada. Duygusal emzik. Duygusal emzik. Güzel bir terim değil mi? Şimdi sen ağlıyorsun. Eskiden emzik verilirdi ya. Şimdi emzik, duygusal emzik, telefon. Telefon. Sakıncası ne bunun? Bunun sakıncası ne biliyor musunuz? Hayatındaki sorunları duygusal emzikle çözen çocuk neyi öğrenir? Ben üzgünüm, ağlıyorum. Şimdi ben ne olması lazım? Üzgünüm, ağlıyorum. Annemin, babamın üzüntümü yaşayıp güvenli bir alanda rahatlamam lazım. Yani çocuğa şu mesajı vermem lazım. Sen üzgünsün şu anda, ağlıyorsun ama ben sakinim. Gel, sana sarılayım, sen üzüntünü yaşa. Değil mi? Sağlıklısı bu. Sağlıksızı ne? Buna ağlanır mı? Buna üzülür mü? Git odanda ağla. Diğer sağlıklı görünen sağlıksızı ne? Al şu tableti, sus. Bu çocuk neyi öğreniyor biliyor musunuz? Olumsuz bir duygu yaşadığında, olumsuz duygu yoktur tabii ki de. Yani bizim olumsuz dediğimiz günlük dilde e, öfke, suçluluk, üzüntü gibi yaşadığında bunu kendi içinde işleme, duygunu yönetme, Bir çeldirici ile bunu bastır. Ve sonra bu çocuklarda şöyle risk oluyor. İleride duygularını yaşamıyorlar, bastırıyorlar. Neyle bastırıyorlar? Duygusal emzik, yetişkinlerin duygusal emziği ne?
Alışveriş yapmak olabilir.
Alışveriş yapmak.
Para harcamak.
Evet. Alışveriş yapmak demeyelim. Aşırı alışveriş yapmak. Aşırı so... Eş... Oo, çok enteresan bir şey geldi. Mikrofonu alalım. Evet. Evet.
Eşe sarmak olabilir. Ona sarmak.
Siz yapıyor musunuz?
Yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz mesela? Nasıl sarıyorsunuz eşinize?
Yani, hani, ç çocukla alakalı bir şeyi yapmadığı zaman ısrarla ben ona sarabiliyorum yani neden yapmadın ya da atıyorum işte sar Hayır, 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 hayır.
Sarmak, yani böyle sarıp böyle sevgi göstermek ama.
Ya, arızaya bağlamak kısaca yani.
<laughs> Arızaya bağlamak.
Evet, yani eş de arızaya bağlayabiliyor.
Evet.
Çocuk yüzünden bence çıkıyor çoğu tartışma evde diye düşünüyorum yani.
Sardığınızda hangi ihtiyacınız karşılanıyor?
Ya, sarıyorum işte, o an şey yapıyorum yani öfkemi onun üzerinde boşaltmaya çalışıyorum. Mesela benim bir de bebeğim de var, küçük bir bebek de var, şey de var, dokuz yaşında bir oğlum da var. İkisine yetemiyorum. Yetemediğim noktada da, eee, sarıyorum ona yani hani.
Evet.
Neden uyutmadın ya da neden bunu sen yapmadın, ödevleriyle ben mi ilgileneceğim, her şeye ben mi yetişeceğim? Hatta bugün bile yaşadığımız bir konu yani. Oluyor yani iki çocuk olunca, eee, eşe sarabiliyoruz.
Evet. Şey, eşinizin ismini, soy ismini, T C'sini
Süleyman. <chuckles> Canım Süleyman.
<laughs> eşinizle ilgilenin. Evet. Duygusal emzikle duygularını yönetmeyi öğrenen çocuk ileride bağımlılıklar geliştiriyor. İşte sürekli sosyalleşme, sürekli televizyon, sürekli alışveriş. Anlatabildim mi? Onun için duygusal emzik işte onlar bastırıyor. İstemediğimiz bir şey. Buyurun.
Hocam merhabalar, e, ismim Ayten. E, hangi çocuklar daha çok tüketim odaklı kullanıyor?
Hangi çocuklar?
Evet.
İsmi Ali olanlar, <laughs> Mehmet olanlar,
Ayşe olanlar.
Ayşe olanlar, e, siyah saçlılar. Evet. Hangi çocuklar? Teknoloji bağımlılığı olan var mı? Yani bağımlılık aslında yanlış bir kelime. O biraz daha patolojik bir durum ama aşırı teknoloji kullananlar var mı aranızda? Siz, siz niye işaret ettiniz?
Eşimi işaret ettim.
Ha, tamam.
Aşırı teknoloji kullanıyor.
Evet. Aşırı teknoloji kullanıyorsunuz. Ne kullanıyorsunuz teknoloji? F on altı şey falan.
Cep te- cep telefonu çoğunlukla.
Heh. Evet. Peki, soralım. Çocuklara da sorabiliriz aslında. Sizce aşırı teknoloji kullanımının altında yatan temel sebep ne sizin için?
Zaman yönetimini iyi yapamamak ya da e, boşluğu, yani belki bir şekilde e, hissettiği bir e, kendine vakit ayırma kısmını aslında yanlış şekilde değerlendirmek. Bir ihtiyaç gibi görünüyor.
Ya
Ama e, faydalı bir aslında faydalı bir ihtiyaç değil bir öz eleştiri yapınca.
Boşluğu dolduruyorsunuz. Boşluğu dolduruyorsunuz.
Yani öyle bir bilinç altında öyle bir şey olabilir şu an düşündüğümde.
Biraz daha anlatır mısınız? <laughs> Evet. Ee, can sıkıntısı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Boşluk derken şöyle, yani aileyle geçirilmesi, geçirilmesi gereken bir vakit mesela
Peki aileyle geçirseniz ne olur?
aslında çok daha verimli olabilir.
Sizce niye geçirmiyorsunuz?
Kendine vakit ayırmış oluyor insan.
Kaçıyor mu? Kaçıyorsunuz. Neyden kaçıyorsunuz? Hayır, kaçıyor dediler de. Kaçıyor musunuz?
Aslında tam olarak kaçmak değil, belki kendine vakit ayırmak isteği.
Kendine vakit. Alışkanlık.
Evet tabii bu yani anne baba olmadan önce, evlenmeden önce gelen bir alışkanlık insanlarda. Yani bu benim için de öyle. Hani bekarken de o alışkanlığım vardı.
Peki telefonu bıraktınız, aileyle vakit geçirdiğinizde nasıl geçiyor?
Aslında zevk alıyorum, mutlu oluyorum tabii ki. Sonuçta e, onlara ayırdığım vakitin ne kadar değerli olduğunu ya da gördüğüm özellikle çocukta kendi açımdan onun gördüğüm karşılığın e, hazzı bambaşka.
Evet. Ama ona rağmen telefonu seçiyorsunuz çünkü
Çünkü e, kendi bir şekilde o e, bir alışkanlık var vazgeçmesi zor olan.
yani aslında çok soru sorabilirim ama biraz da özel diye sormuyorum ama çocuklar çok teknolojiye gittiklerinde aslında bir şeyin eksikliğini kapatmaya çalışıyorlar. Araştırmalar da var. Ben kendim de yaptım bu araştırmayı. Anne babalara sordum. Çocuğunuzla olan ilişkinizin kalitesini bir ile on arası derecelendirin diye böyle bir ölçek uyguladım. Sonra çocuğunuz ne kadar teknoloji kullanıyor diye anne babaya sordum. Bakın çocuğa sormadım. Çocuğa sorsam ee, örtüşmeyebilir. Yine anne babaya sordum. Ve ne çıktı ortaya biliyor musunuz? İlişkinin kalitesi düştükçe çocuğun teknoloji kullanımı artıyor. Onun için sizlerin yapması gereken ilk şey, çocuğunuz çok fazla teknoloji kullanıyorsa ilişkinizin kalitesine bir bakın.